Merhaba sevgili takipçilerim, ben fitoterapi ve aromaterapi uzmanı Reşat Kılıç. Uzun süreden beridir size huzursuz bacak sendromu ile ilgili bilgiler vermeye çalışıyorum. Huzursuz bacak sendromu bir nörolojik olaydır dedik. Damarların tıkanmasıyla ilgili bir olaydır. Bunun modern tıpta hemen hemen çaresi yoktur. Size verdikleri Parkin ve Pexola tür ilaçlar sizi geceyi rahatlatır. Nedir? İnsan vücudundaki damar uzunluğu dünyayı 2,5 defa dolanacak uzunluktadır. Bu uzunlukta olan damarları kılcal damar diye adlandırdığımız damarların içine girecek modern tıpta bir ilaç yok. İşte biz bunun için hazırlamış olduğumuz için kalp, damar, tansiyon, şeker, kolesterol, yani damarlarla ilgili bütün olayları düzenleyecek bir kürden bahsetmek istiyorum. Bu kürümüz bakanlık onaylı ve kimyasal olmayan karışımlardan meydana gelmiştir. 8 ila 21 gün içerisinde ömür boyu olmak üzere bu rahatsızlığınızdan kurtuluyorsunuz. Geceleri uyuyamıyor musunuz? Ayaklarınızı mı sıkmak mı gerekiyor? Bacaklarınızı mı sıkmanız mı gerekiyor? Kollarınız, her tarafınız kol ve bacak sendromu diye adlandırılıyor. Bu kür bununla beraber siyah hardal tohumu, siyah hardal tohumu da geçici olarak, yani uzun yıllar, 30 yıl, 40 yıl belki bunu alırsanız olur. Magnezyum, demir ve ferritin, bunları da birlikte aldığınız zaman biz bu olaya kesin bitkisel olarak bu karışımımızla çözüm buluyoruz. Bizi aramayı, bizim takip etmeyi unutmayın lütfen. Herkese sağlıklı, şifalı günler diliyorum.